Arkadaşlar yepyeni bir videodan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Saber aldım. Ormandayız. Saber oynayacağız. Şu çoğu biraz sakat. E, bakalım ne yapacağız. Ona mid kalmıştı. O da gitti. Çoğu aldı. Ay Allah'ım ay.
Legends'a hoş geldiniz.
Bir de diyor ki e, şeyi anladım da diyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına Hepsini ez ve geç.
Martis'i anladım da diyor banlama şeyinde.
Minyonlar doldu.
Martis'i anladım da diyor.
Toplan.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Martis'i anladım da diyor. Leslie'yi banlamak nedir diyor. Böyle bir adam. Bakalım ne yapacağız. Ulan Lesley zaten meta meta. Lan nasıl bir çocuksun sen ya? Şimdi henüz bir de sezon başları olduğu için yani bunlar ne yapıyor yukarıda hiç bilmiyorum.
Geri çekil.
Aldık yengeci de.
İlk kan.
Bunları taşımak zor olacak. Gene arkadaşla girdim Tigreal'le. Kadir'le girdik. Ee, şurada ben bir Eudora'yı keseyim. İzninizden.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bunu aldık. Bir de pençenin dönmesini bekledim ki şey olsun diye.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Minsitthar da çöp çıktı arkadaş. Allah'ım ya.
Saldır. Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır.
Aynen ben bunu saldırayım da.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti. Katledildi.
Hadi buyur.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
<clears throat> Minsitthar'a ben şöyle bir şey demek istiyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşın katledildi. İyi oyundu. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Saldır.
Sebep dostum, niye çıkayım?
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Şu Hanabi'yi mi kesek? Şöyle bir ultimiz dönsün. Güzelinden. Hanabi bir beş dört. Hmm, şey bastı. <clears throat> Kalkan bastı. Onu orada giremem. Takım, takıma diyecek bir şey yok.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ay ay. Bize video çektirmeyecekler anlaşılan. Ben niye rap? <laughs> Ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım lan?
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle
Düşman seri katile bağladı.
Bloom'u alayım. Bu kim bekliyor? Eudora'yı mı bekliyor? Böyle devam edelim. Ya ses efektlerini biraz kıstım arkadaşlar. Çünkü rahatsız olanlar varmış.
Bir düşmanı katletti.
Birini daha aldık.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Adam turtle aldı.
Saldır! Geri çekil. Geri çekil.
<laughs> Kanka o neydi? Kör oldum lan. <laughs> Hop.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık çık çık.
Geri çekil. Seri katil.
Çıkın işte geri.
Kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Hmm. Ne yapacak? Hop, dört kişi burada.
Hala kazanabiliriz. Geri çekil.
Neyi bu, kulüp mü arkadaşlar? Kulüp mü oynuyorsunuz? Herkes bir yere toplanmış.
Geri çekil. Saldır. Düşman seri katile bağladı. Düşman kana doymuyor.
Ulan şey de buradaymış.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bana bir tek diyemiyoruz ya.
İkide iki. Düşman katledildi.
Çünkü ee, şeyi var. Kalkanı var. Vur ona.
Buraya kadar. Kana susamış.
Tüh be. Aldık ama.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı.
Bir kule açtık bakalım.
Kuleniz saldırı altında.
Ay ay. Arkadaşlar size de böyle takımlar geliyordur yani eminim. Bize de geliyor. Ama ne yapalım yani, oynamayalım mı? Bu rank maçı. Olacak böyle şeyler. Taşımaya çalışacağız. Taşıyamazsak yapacak bir şey yok. Taşırsak ne yapalım yani?
Toplan.
Yapacak bir şey var mı?
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldır. Seri katil. Geri çekil.
<laughs> Az daha ölüyordum ha. Buraya Amun gelirse şaşırmam. Arkadaşlar.
Geri çekil. Ulti hazır değil.
Biraz pusalım. Gelirler mi? Minister tam çöp ya. Ona diyecek bir şey yok.
Kuleniz saldırı altında.
Bak ya, cana bakar mısın ya?
Saldır.
Cana bak abi. Bir canla kaçtı ya. Yani Mobile Legends böyle şeyleri artık geçsek mi? Ne diyorsun? Yani şu şekilde artık bunları artık yapmasak mı? Yani şu adam ölse mi mesela? Anladın mı?
Bak bak. Layla'ya bak, sanki kasılmış gibi anasını satayım, bir de red almaya çalışıyor. La kasılsan zaten veririm sana ben yani. Red manyağı bir adam değilim de. Kes onu kes.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Heh. Oy ben kestim. <laughs> Çok iyi. Güzel güzel. Ben nasıl kestim lan onu? Aa şey bıçaklar döndü ya ondan.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Ya Jin kardeşim bak sana buradan sesleniyorum.
Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı.
Şu Minsitar'ı gittin tamam mı? A D yaptın. Videolarında falan onu gösterdin. O şeyi vardı ya. Kaçamam. Gittin A D Minsitthar yaptın. Senden özendiler, gördüler bu veletlerde. Hepsi Minsitthar yapmaya çalışıyor. A D C sonra olan bize oluyor dayı. Sen gösterme böyle şeyler ya. Gözünü seveyim, yapma böyle şeyler. Yapınca sonra bize patlıyor, anladın mı?
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Düşman ikide iki attı.
Abi sen yaparsın da bunlar yapamıyor işte. Yani yapamıyor.
Saldır!
Bunun, bu adamların şeyini niye ben ceremesini niye ben çekiyorum ya?
Kuleniz saldırı altında.
Öldüm mü? Öldüm. Eudora.
Düşman
Eudora vurdu ya. Of.
buraya kadar.
Daha saldır lan.
Saldır! Düşman katledildi.
Lan nasıl adamlarsınız ya? Layla'ya bak ya. Ya zaten bana gelen A D C'ler her zamanki gibi arkadaşlar. biri altı, biri on, biri on iki. Biri gider jungle Minsitthar yapmaya çalışır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Allah'ım ya Rabbim ne diyeyim ya. Eudora'ya yakalandım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Aferin sana akıl topa.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bak şimdi gelecek Bloom kesecek. Ben de orada gelmedi.
Bir düşmanı katlettin.
Yat aşağı evlat.
Geri çekil.
Minister oynayamaz dostum ya. Bilmiyor oyunu, bilmiyor.
Toplan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
sekiz, yedi, altı, beş.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Şunlara bak ya. Şuraya biri gelecek bakalım dur.
İyi işte, iyi işte. Düşman seri katile bağladı.
Kim gelecek buraya bakalım? Hangi gönüllü?
İyi oyundu. Buraya kadar.
İzlemiyorum dostum. Adam almaya çalışıyorum ya.
Kuleniz saldırı altında.
Çık çık.
Geri çekil.
Kankam ver şu redimi. Bak bak Jinci'ye bak, bir de şey yapmaya çalışıyor.
Düşman katledildi.
Ormanımı almaya çalışıyor. Bak hele bak.
Düşman lordu katletti.
Adamlar lord aldı lan. <laughs>
Toplan.
Vallahi dostum burada bak bir sürü minyonlar var.
Düşman katledildi.
Minyonları alıyorum.
Saldır.
Şurada Hanabi'yi kesebilir miyim?
Saldır. Kuleniz saldırı altında.
Artık.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Yat aşağı.
Kule yıktı.
Evlat. La git la lord git.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah.
Kuleniz yıkıldı.
Beni kesecek ya.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Bir de ölümsüzlük çaktık mı? Olacak bir şeyler. Vallahi taşıyabilirsem ne hala, taşıyamazsam yapacak bir şey yok.
Kuleniz saldırı altında.
Ben bu hatayı yapmayacaktım ya.
Geri çekil.
Ben bu hatayı yapmayacaktım. Eşeğim eşek.
Buraya kadar.
Vallahi eşek. Adam zaten basesine gidiyor lan, bırak lan. Ne düşündüm biliyor musun ben burada? Dedim ki lan bu biraz daha geç gitsin basesine. Niye gidiyor bilmiyorum da.
Kuleniz yıkıldı.
Oy kes kes.
Saldır.
Arkadaş güzel oynuyor ya. Vallahi Tigreal iyi oynuyor hacı. Ama işte takım olmayınca adamın da yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi. Düşman üçte üç attı.
Hop o da yattı. Oyun bitti arkadaşlar.
Üst kuleniz saldırı altında.
Aynen.
Harika oyun. Üstünüz saldırı
Ama bunu atacağım ben gene de. Ee, ben eğlendim yani şahsen. Aynen bu şekildeydi. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım. Son belki o Franco'ya gitmeseydim bir tek hatam o oldu. Ee, bir tek oraya gitmeseydim daha iyi olabilirdi. Ee, ama işte elimizden gelen budur yani, yapacak bir şey yok. Ee, ben bu Minsitthar bir şey demiyorum. Ee, bununla e, Jin kardeşimiz e, <laughs> böyle bir çılgınlık yaptı diye herkes bunu başaracağını zannediyor ama başaramazsınız dostum ya. Bunu herkes yapamaz. Ee, zaten A D C'de de diyecek bir şey yok. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.